Herkese merhaba, ben operatör doktor Bora Özel, plastik, rekonstrüktif estetik cerrahım. Daha önceden e, yaklaşık bir yıl yanık merkezinde Gata Haydarpaşa'da çalıştığım için yanıkla ilgili çok fazla hasta gördüm. Yanık çok çok önemli bir durum. Hem ilk yardımı hem de daha sonrasındaki süreç çok güzel ele alınmalı ve çok iyi değerlendirmeli. Ben de e, ülkemizin bulunduğu bu durumdan ötürü yanıkla ilgili e, karşılaşırsak nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Öncelikle kişiyi yanıklı bölgesine uzaklaştırmamız gerekiyor ya da kendi başımıza geldiysek mutlaka o alev yanıkları olan dönemden ve durumdan uzaklaşmamız lazım. Ne kadar uzaklaşırsak o kadar iyi. Ee, yangının sönmüş olması da yeterli değil aslında. Çünkü e, oradaki çıkan zehirli gazlar, özellikle karbon monoksit ve zehirli partiküller de akciğerlere girerek orada da yanığın devam etmesine ve o bölgedeki e, çeşitli solunum problemlerine yol açmakta. Dolayısıyla bölgeden uzaklaştık ya da kişiyi uzaklaştırdık. İlk yapmamız gereken şey de yüz on ikiyi aramak. Nihayet on Temmuz iki bin yirmi birde bütün acil numaralar yüz on ikide birleştirildi. Çünkü panik anında itfaiye mi arayacağız, ambulansı mı arayacağız, polisi mi arayacağız, sahil güvenliği mi arayacağız? Yani bütün numaralar karmakarışıktı. Nihayet yüz on iki tek bir numarada birleşti. Artık Avrupa Birliği'nde de bu böyle. yüz on ikiyi arayarak tek bir numaradan bütün e, acil birimlere ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla e, bu da ilk yapmamız gereken. Tabii ki de hani e, travmalarda A B C vardır. Yanık travmaları biraz daha farklı travmalardır. E, dolayısıyla zaten e, kişinin e, soluk alıp verdiğini ve dolaşım sirkülasyonunu mutlaka zaten kontrol etmemiz gerekiyor. E, ama genelde yanıklı hastalarda e, bunlar yerindedir ve kişinin bilinci açıktır. E, mutlaka e, kişinin o e, kıyafetlerini çıkartmamız gerekiyor. E, bunu e, bazen kolay olduğu için de keserek yapıyoruz. E, açıkçası hani kişiyi işte boğazından kıyafetini çekerek e, ekstra zor bir duruma sokmayın. E, bence kesilmesi e, ya da yırtılarak çıkarması daha pratik bir yöntem. E, onun dışında e, yanık durumunda e, vücuttaki su, damar içerisindeki su dışarı çıkmaya eğilimlidir ve e, yanıklı bölge şişer. Yüz bölgesi ise yüz şişer, kollar şişer, parmaklar şişer, bacaklar şişer, neresi yandıysa. Dolayısıyla Yüzük gibi, bilezik gibi şeyleri de mutlaka çıkartmamız lazım. Çünkü daha sonra şişlik arttığında onları çıkartmak çok çok zor oluyor. Bazen metal kesme ya da işte destere gibi şeylerle çıkartmak zorunda kalıyoruz. O da bizim acil müdahalemizi engelliyor ve daha da önemlisi dolaşımı bozduğu için kişide daha ciddi problemlere yol açabiliyor. Dolayısıyla bunun kontrolünü yapmamız önemli. Onun dışında bu oksijen ne kadar alırsak o kadar iyi. Havadaki oksijen bir miktar bir oksijen. Eğer yanıklı kişinin çevresine yaklaşık yirmi kişi kapanmışsa ve oksijeni kapatıyorsa bu da çok önemli. Biz Türk halkı olarak merak ediyoruz ve elimizden gelen bir şeyler için yardım etmeye çalışırken oksijeni kesmemiz kişinin etrafı alabileceği maalesef kötü bir şey. Dolayısıyla insanların uzak tutması da önemli bir şey. Temiz hava alabilecek yere çıkmak da çok çok önemli. Zaten sağlık ekipleri gelince oksijen tüpüyle yüzde yüz oksijen vermesi işte ya da yanık yaralarının e, pansumanı ve müdahalesini zaten yapacaklardır. Bir diğer önemli nokta da e, tabii ki de yanığı soğutmak gerekiyor. E, çünkü o bölge e, sıcak ve mümkün olduğu kadar ısı e, düşürülürse e, yanığın daha derin dokulara inmesi de engellemiş oluyor. İlk deri yanıyor, sonra deri altı yanıyor, sonra yağ dokusu yanıyor, işte sonra kas, sonra kemik. E, ne kadar aşağı inerlerse e, yanık derinliği maalesef sekeller o kadar fazla oluyor. Dolayısıyla soğutmak çok önemli ama bunu kesinlikle buzla yapmıyoruz. Buz bizim yanıkta hiç sevmediğimiz bir şeydir. Buz da kendi yanık yapar. Dolayısıyla yanığı da daha derinleştirir. Biz ılık suyu ya da soğuya yakın su tercih ediyoruz soğutmada. Mümkün olduğu kadar uzun süre soğutabilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz su tutmanın yanıklı bölgeye ya da kişiye. Tabii ne kadar temiz olursa su o kadar iyi. Mümkünse içme suyu, değilse çeşme suyu da kullanılabilir. Hijyen şartları önemli çünkü yanık bir travmadır. Bağışıklık sistemini düşürür. Düşüreceği için de e, biz ne kadar az enfeksiyon yol açarsak o kadar iyi olur kişinin bundan sonraki mortalitesi ve morbiditesi açısından, yani kişinin sağlığı açısından hijyen şartlarına uymamız en önemlisi. E, acil ekipleri gelene kadar da soğutma, kişinin kıyafetlerinin çıkarılması, yüzük ve bileziğin çıkarılması da çok önemli. Onun dışında dediğim gibi ekstra işte kremler, pansuman malzemeleri gibi şeyler e, ilk anlamda çok şart değil. Ekipler geldiğinde zaten e, gereken müdahaleyi yapacaktır. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım böyle bir durumla hiçbir zaman karşılaşmazsınız. Ama e, böyle bir ihtimal olabileceği için bu videoyu çekmek istedim. E, teşekkür ederim.